Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 216. rivayeti Allahu Teala'nın ikramı. Ebu Zübeyir'den, onun da Cabir radıyallahu anh'dan rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'ten bir kervanın önüne geçmek için sahil yönüne askeri bir birlik gönderdi. Başımıza Ebu Ubeyde'yi komutan olarak atadı. Azık olarak bir torba hurma verdi. Bize verecek bundan başka bir şey bulamamıştı. Ebu Ubeyde bize birer hurma veriyordu. Yani günlük birer hurma. Hadisi Cabir radıyallahu anh'dan rivayet eden Ebu Zübeyir şöyle demiştir. Bir tek hurma ile nasıl geçiniyordunuz? Dedim, çocuğun emzik emdiği gibi onu emerek su içerdik. Bu bize o gün geceye kadar yetiyordu. Ayrıca sopalarımızı selem ağacına vurup yapraklarını silkeler, onu suyla ıslatıp yerdik dedi ve sözüne şöyle devam etti. Deniz sahiline vardık. Derken sahilde büyük bir kum yığınına benzer bir şey gözümüze çarptı. Hemen onun yanına gittik. Bu gördüğümüz deniz amberi denilen büyük bir balıkmış. Ebu Ubeyde bu ölmüş hayvan hükmündedir, yenmez dedi. Sonra da hayır öyle değil, yenebilir. Biz Allah'ın Resulü'nün elçileriyiz ve Allah yolunda bulunuyoruz. Şu anda zorluk içindeyiz. Dolayısıyla bunu yiyiniz dedi. <clears throat> O gün 300 kişiydik ve ona dayanarak bir ay kaldık. Hatta şişmanladık bile. O balığın gözünden testilerle yağ alır, bir öküz büyüklüğünde de et parçalayıp alırdık. Ebu Ubeyde içimizden 13 kişi alarak onları balığın göz çukurları içine oturttu. Yine balığın kaburga kemiğini alıp diktirdi. Sonra yanımızdaki en büyük deveyi semerledi. Deve o kemiğin altından geçti. Bunun etinden kavurma pastırma yaparak yol azığı edindik. Medine'ye geldiğimizde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vardık. Durumu kendisine anlattık. O da o Allah'ın size gönderdiği bir rızıktır. Bize de onun etinden tattırabileceğiniz kadar yanınızda kalan bir şey var mı? Buyurdu. Biz de onun etinden Resulullah Aleyhisselam'a gönderdik ve kendisi de bu etten yedi. Hadisimizi İmam Buhari, Ebu Davud, Tirmizi ve diğer kaynaklarımızda da rivayet ediyoruz. Hadis-i şeriften alınacak dersler: bu sahil seferi hicretin 8. yılında yapılmış olup Siful Bahr olarak anılmıştır. Şam'dan gelmekte olan Kureyş kervanını gözetlemek için hazırlanıp sevk edilmişti. Hazreti Ömer de bu askeri birlik içerisindeydi. Bu seferde Müslüman askerler şiddetli bir açlığa düştükleri için habat ağacının yaprak ve yemişlerinden yedikleri için bu orduya Ceyşül Habat adı da verilmiştir.
Amber balina balığının bir türüdür. Bunun da mavi balina olduğu söylenmiştir. Allah-u Teala kitabında içinden taze et, balık yemeniz ve takacağınız bir süs eşyası çıkarmanız için denizi emrinize veren odur. Nahl 14. ayet-i kerime. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Denizin suyu temiz, ölüsü helaldir. Ebu Davud hadisi. Bu hadisten ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bu balıktan yemesinden anlaşılıyor ki denizin ölüsü helaldir. Bir ordunun mutlaka bir emiri olması gerekir. Bu emir bilgili, tecrübeli, güçlü, güvenilir ve dindar olmalıdır. Ashabın dünyaya kıymet vermemeleri ve ondan azıyla yetinmeleri bize ders niteliğindedir. Açlığa ve sade hayata tahammül etmeleri bize örnek olmalıdır. İçtihat etmek ve fikir değiştirmek caizdir. Ebu Ubeyde radıyallahu anh önce balıktan yemekten men etmiş, sonra da içtihadını değiştirerek yemelerini istemiştir. Rabbim okuduğumuz ayet ve hadislere iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.